Kalk kalk. Merhaba çocuklar. Kalk. Size anlatmak istediğim küçük bir hikayem var. Güzel bir dosta sahip olacak çocuklara anlatan bir hikaye. Başlıyorum. Can kulağıyla dinleyin, olur mu? Kalk. Burak bir gün annesiyle komşularının evine gitmiş. Evde kendi yaşlarındaki Çınar, Su ve Ahmet'in oyun oynadıklarını görünce sevinçle yanlarına koşmuş. Kalk kalk. Kapıdan girer girmez Ahmet'in elinden kaçan top Burak'ın ayaklarının önüne kadar gelmiş. Burak heyecanla,
Merhaba arkadaşlar, ben de sizinle oynayabilir miyim?
Duydunuz mu arkadaşlar? Şu şişko bizimle oynamak istiyormuş.
Hayır, bizimle oynayamazsın. Sen git kendi göbeğinle oyna.
Hayır, bu oyuncaklar bizim. Onlara dokunmanı istemiyoruz.
Bu sözler Burak'ı çok üzmüş. Üzüntüyle odayı terk etmiş.
Şişko, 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 şişko.
Gak! Bak şu haylazların yaptığına. Gak! Gak! Çocuklar Burak'ın arkasından şişko şişko diye tempo tutturarak dalga geçiyorlarmış. Burak annesinin yanına dönmüş ve annesinden dışarıda oyun oynamak için izin almış. Burak üzüntüyle bahçeye gitmiş. Çok canı sıkılmış çocukların kendisiyle alay etmesine. Üzgün üzgün otururken bahçede minicik sarı bir kedi çıkıvermiş. Burak kediciyi yanına çağırmış.
Gel pisi pisi, gel pisi pisi. Ne kadar şirin şeysin sen. Ne kadar tatlısın. Aa, adın Şirin olsun senin.
Burak başlamış kediyle konuşmaya. Burak ne söylese Şirin miau diye karşılık veriyormuş. Burak'ın üzüntüsü bir anda uçuvermiş. Burak Şirin'in şirinlikleriyle güzel bir gün geçirmiş. Oynamış, eğlenmişler. Sonra Şirin'in yanından ayrılarak annesinin yanına, oradan da eve dönmüşler. Gece en sevdiği çizgi filmlerden birini izleyip uyku vakti geldiğinde huzur içinde uykuya dalmış. Oysa o gece herkes için Burak'ınki kadar huzurlu geçmiyormuş. O gün Burak'la şişko diye dalga geçen Ahmet rüyasında kendini en az Burak kadar şişmanlamış görmüş. Karanlıkta ve yapayalnız tek başına.
Aa, kollarıma bak, ne kadar kalın. Yerimden bile kalkmakta zorlanıyorum. Artık bir daha futbolda oynayamayacağım. Kimse benimle oynamak istemeyecek.
Çok korktuğu rüyası yıllar kadar uzun gelmiş Ahmet'e ve uyandığında korkuyla ağlarken bulmuş kendini.
Oh, meğer kabusmuş.
Oysa o gece bu kabusu gören tek kişi Ahmet değilmiş. Su da aynı gece aynı kabusu görüyormuş. Yapayalnız parkta otururken bulmuş o da kendini. Bedeninin ne kadar irileştiğinin farkına vardığında çok korkmuş.
Annem bir daha güzel kızım diye sevmeyecek beni. Baksana ne kadar şişkoyum. Kimse benimle oynamak istemeyecek. İp bile atlayamam bu halimle. Bugün benim alay ettiğim gibi herkes şimdi benimle alay edecek. Yalnız kalacağım. Aa, bir kabusmuş. Ama biz çok kötü bir şey yaptık. Bu durumu hemen düzeltmeliyiz.
Tahmin edebileceğiniz gibi aynı kabusu aynı gece Çınar da görmüş. Mutlu bir şekilde yattığı uykusu korkutucu bir kabusa dönüşmüş. Kollarına bakmış, bacaklarına kocamanlarmış. Rüyası sanki bütün bir gece sürmüş. O da bir başına ağlayarak geçirmiş bütün geceyi. Sabah kalktığında hala gördüğün kabusun etkisindeymiş. Bunun bir kabus olduğunu anlayınca rahatlamış. Ah demiş. Sadece bir rüyaymış. Ama ne kadar yanlış bir şey yaptıklarını anlamasına yetmiş. Durumu düzeltmeleri gerektiğini fark etmiş. Gak gak! Buraya oyuna almayan, oyuncaklarıyla oynatmayan üç kafadar çok kötü bir gece geçirmişler anlayacağınız. Bilinçaltları güzel bir oyun oynamış onlara. Kendilerinden farklı diye oyun almadıkları Burak'a ne kadar kötü davrandıklarını, ona ne kadar üzüldüklerini anlamışlar böylece. İlk fırsatta annelerinden Burak'ı ve annesini davet etmelerini istemişler. Burak ve annesi geldiğinde Burak'ı da aralarına almışlar. Burak, ben de sizinle oynayabilir miyim diye sorduğunda hep birlikte gülümseyerek evet diye bağırmışlar. En güzel oyuncaklarını ve oyunlarını paylaşmışlar Burak'la. Tanıdıkça Burak'ın ne kadar iyi bir oyun arkadaşı olduğunu da görmüşler. En güzel oyunların oynandığı, en güzel şarkıların söylendiği mutlu bir gün geçirmişler ve her günleri böyle mutlu geçmiş. En güzel rüyalarla uyumuşlar ve bir daha asla kimseyle dış görünüşünden dolayı dalga geçmemeleri gerektiğini anlamışlar.